Gelen son dakika haberine göre, Yunanistan Genelkurmay Başkanı Floros, Türkiye'ye yönelik hadsiz açıklamalarda bulundu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından iki saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise haberimizin detaylarına geçelim. Yunan Genelkurmay Başkanı Floros, Türkiye'ye yönelik hadsiz açıklamalarda bulundu. Türkiye'nin bin dokuz yüz doksan beşte Yunanistan'ın Ege'de karasularını genişletme ihtimaline karşı aldığı ‘casus belli’ kararını gayri ciddi olarak niteleyen Floros, Yunanistan'ın karasularını genişletme hakkının saklı olduğunu savundu. Yunanistan, ilişkilerde yeni bir sayfa açılması gayretleri sürerken, Türkiye'ye karşı tahriklerini sürdürüyor. Yunan yetkililer, Doğu Akdeniz'deki Oruç Reis krizinden sonra dışişleri heyetleri arasındaki istikşafi görüşmelerin yaklaşık beş yıllık aradan sonra tekrar başlamasına ve Dışişleri Bakanı Nikos Dendias'ın on dört Nisan'da Türkiye'yi ziyaret etmesinin kararlaştırılmasına rağmen, gergin ortamın yumuşamasına yardımcı olmuyorlar. Türkiye'den gerginliği tırmandıracak söylemlerden kaçınmasını isteyen Yunanistan tahrikçi beyanlardan vazgeçmiyor. Hürriyet gazetesinden Yorgo Kırbaki'nin haberine göre, bu çerçevede Yunan Genelkurmay Başkanı Konstantinos Floros, Türkiye'ye karşı sert hakaret ve suçlamalarda bulundu. Floros, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bin dokuz yüz doksan beşte Yunanistan'ın Ege'de tek taraflı karasularını genişletmesi halinde hükümete askeri dahil tüm yetkileri verdiği, casus belli, savaş nedeni kararının gayri ciddi olduğunu savundu. Atina Haber Ajansı'na göre, Washington'daki Yunan-Amerikan Enstitüsü'nün düzenlediği bir etkinlikte telekonferans aracılığıyla konuşan Floros, A B D'nin geçen yıldan beri, bizi artık başka bir bakış açısıyla dinlemesinden çok sevinçliyim. Türkiye'nin bölgede istikrarsızlık yaratan bir provokatör gibi hareket ettiğini söylerken ne kastettiğimizi artık daha iyi anlıyorlar, bölgedeki tek kargaşacı Türkiye'dir. Türkiye'den tek şikayetçi olan biz değiliz. Başka ülkelerde şikayetçi, bu da hem bizim için hem bölge için çok iyi bir şey, Türkiye, Doğu Akdeniz'de ortak istikrarsızlık paydasıdır, diyerek haddini aşan açıklamalarda bulundu. Floros, casus belli için gayri ciddi derken, Yunanistan'ın karasularını genişletmesinin yasal egemenlik hakkı olduğunu öne sürdü. Floros, Yunan hükümetinin karasularını istediği ve uygun gördüğü bir zamanda genişletme hakkına sahip olduğunu ve bu hakkı saklı tuttuğunu sözlerine ekledi. Yunanistan ile A B D arasındaki savunma ilişkilerinin tarihteki en yüksek düzeyde bulunduğunu belirten Floros, Yunan Silahlı Kuvvetlerini güçlendirmenin A B D'nin çıkarına olduğunu savundu. Yunan Genelkurmay Başkanı, güçlü bir jeopolitik oyuncu olan Yunanistan, Doğu ve Orta Akdeniz'de istikrarının sağlanmasına katkıda bulunmak için A B D'nin desteğini arzuluyor.
Yunanistan'ın operasyonel becerilerini güçlendirmek A B D'nin çıkarınadır, diye konuştu. Son dönemde A B D'nin terör örgütü P K K, Y P G'ye desteği ve S dört yüz füze savunma sistemi krizi nedeniyle Ankara, Washington ekseninde aranın açılması, buna karşılık A B D'nin Atina ile askeri işbirliğini yoğunlaştırması anlaşılan Yunanistan'ı cesaretlendirmişe benziyor. A B D, geçen yaz Yunanistan'ın Girit adasındaki suda deniz üssünü genişletme kararı almıştı. Amerika, NATO'nun Avrupa'da yapılan, Defender Europe yirmi bir isimli tatbikatı içinde Yunanistan'ın Dedeağaç Limanı'nı binlerce asker ve ekipmanın sevki için çıkarma üssü olarak kullanmaya başlamıştı. A B D Başkanı Joe Biden, Yunanların Osmanlı'ya karşı ayaklanmasının iki yüzüncü yılı dolayısıyla geçen hafta Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'i telefonla arayarak kutladı. Amerikan uçakları da yirmi beş Mart'ta yapılan törenler sırasında hava gösterisine katıldı. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.